Merhaba sevgili orkide severler. Bugün sizlere orkide sulama ile alakalı bir bilgi vereceğim. Orkidelerimizin kökleri grileşince suluyoruz. Bakın altta gördüğünüz gibi kökler grileşti. Sulamayı üstten yapıyoruz. Üstten bakın şu şekilde bir bardak suyu eşit bir şekilde döküyoruz. Her yerine eşit gelecek şekilde. Suyunun süzülmesini bekliyoruz. Ben bir sulamada sirkeyle siliyorsam yapraklarını, diğer sulamada limonla siliyorum. Hem böylelikle yaprak hastalıklarına karşı da korunmuş oluyor orkideniz. Daldırma yöntemiyle sulama yapmıyorum. Çünkü çok fazla sayıda orkidem var. O nedenle aynı kabı kullandığımda birbirlerine hastalık bulaştırabilirler ve süngeri olan orkidelerim içine suyu fazla çekerek köklerinde çürüme olabilir. Bu şekilde sulama yapıyorum. Tamamen süzülünce yerine alıyorum ve orkidemi havalandırıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ayda bir defa saksı dibine, şu kısmına tarçın sepeliyorum az bir miktarda. Sulamada hazır su kullanıyorum. Kesinlikle çeşme suyu, arıtılmış su, dinlendirilmiş su kullanmıyorum. Çünkü suyun içinde bulunan klor orkidenin köklerine zarar veriyor maalesef ve çürümesine sebep oluyor. Birçoğunuz da bu nedenle zaten köklerde çürüme yaşıyorsunuz. Ve kökleri grileşmeden suladığınız için köklerde çürüme oluyor. Yani çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Kökleri grileşince sulayın, hazır su kullanın ve sulamayı üstten yapın. Hoşça kalın.